Pika Pikachu.
Merhabalar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün hepinizin görmeye alışık olduğu bir odadayız.
Evet, seversiniz.
Neredeyiz dostlar?
Ahmet Can Dündar yatak odası. <laughs>
Suç ortağım. Canım benim hayatım.
Evet, ben hayatımda.
Arkadaşımla bugün karar verdik ki
Dedik ki uzun zamandır şöyle bir canımız sıkılıyor.
ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne yapabiliriz?
Evet, rahat durur muyuz? Durmayız asla. Hayat aslında geçen hafta ben şaka yapmıştım abime ama.
Olsun hayatım, olsun hayatım.
<laughs> Sen de bak ama o videoda ben hıncımı aldım. Şimdi sen alacaksın. Gerçi sana şaka yapmasa da sen yine de bir hıncını almış oldun.
Evet, çapraz hınç.
İleriye dönük diyelim.
Ama bak <laughs> ileriye dönük.
<laughs> Gelecek şakalara. <laughs>
Ama şöyle bir sıkıntı var. Bunların dönüşü olacak. Ben bundan hoşlanmıyorum işte. <laughs>
Oraları konuşmazsak ben de pek hoşlanmıyorum.
Neyse dönüş olmasın. Biz iyi bir şey yapıyoruz bugün.
Ne yapıyoruz hayatım?
Bugün Ahmet Can Dündar'ın odasını anaokuluna yani özel kreşe döndürüyoruz. Woo!
yirmi beş. Çocuklar var mı çocuk?
Bilmem. Hayatım ben diyorum ki bir sürü malzememiz var.
Tamam.
Uyuma alanları var zaten çocukların.
Tabii.
Örtüleri bir change ederiz.
Kaç yaş olacak?
Bilmem.
Şimdi ana sınıfı mı, ilkokul mu? Ana sınıfı Tamam.
Biz ana sınıfı açıyoruz. Ana sınıfı yaşında...
Ama ana sınıfı mı, kreş mi? İkisi farklı. Kreş üç yaşa kadar, anaokulu altı yedi yaş oluyor.
O zaman ilk olarak şurada eşyalarımız var Sloş'um.
Tamam.
Oradan eşyalarımızı eşyalarımızı yavaş yavaş almaya gidelim.
Nereye çekiyorsun Alper? <laughs>
Gel dostum.
Hayatım her şeyi getirmişsin.
Tamamen kreşimiz burada. Tamam mı? Çocuklar...
Önce bu masayı mı sokalım?
Evet bence masayla başlayalım. Hayır yapma!
Hayat ben taşırım aslında ama tırnaklarım kırılmasın diye Alperen geçer misin taşı ve ben çekeyim bu sefer seni hadi.
Kapı mapı çizmeyelim. Ahmetcan benden sonra kapımı çizmişsin, kapımı değiştir demesin. Topla gel, topla gel. Doğru, evet. Yes, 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 yes. Aynen. Vallahi Sıla sen de iyi kameramansın ha. Dönüşlerini falan görüyorum.
Rahatta kal.
<laughs> Kaydırağımız var. Oyun alanları yapacağız. Bence
Bunu biraz daha şöyle alalım o zaman.
şöyle falan alalım.
Şunu şuradan kaldıralım bir.
Evet olur. Tut hayatım.
Hadi bismillah.
Hoppa. Şu köşeye gidelim. Koy hayatım. Bakalım oraya kim oturacak?
Ben.
<laughs>
Sandalyemiz var mı?
Tut hayatım, var tabii ki. Aman Allah'ım.
Şöyle şöyle.
Nasıl olsun?
Şöyle.
Şöyle mi olsun? Abi buraya da çocuk oturulabilir.
O zaman bunu ters çevirelim.
Şöyle çapraz olsun, çocuklar buradan baksın bize.
Oraya mı bakacak?
Hayır bu tam bu tam alan işte masa alanı olacak. Oyun alanı falan kuracağız ya.
Hayatım buldum. Tahtayı şöyle koyalım. Şu hoca olsun. Çocuklar da burada otursun.
Hoca biziz biz biz.
Tamam, bu ana sınıfı annesi.
Tam böyle okey. Gayet okey. Mimar senin dokunuşun.
İşte mimarımızın sihirli son dokunuşları.
Biz daha masada böyle karar veremiyorken bunları ne yapacağız?
Halı kaç tane var?
Gel, iki tane var.
Tam onu oyun alanında yapardık dostum.
Karar verelim.
Erkeklerin ve kızların anlaştığı bir anaokulu olsun burası. Yan yana olsun halılarımız yani.
Zaten ayrımcılık yapmıyoruz.
Evet. Küçüklükten çocuklara erkeğin ve kızın eşit olduğunu burada söylüyoruz.
Hepimiz aynıyız.
Nasıl?
Hmm, buradan şimdi prenses böyle gidiyor, buraya geliyor, buradan bununla mı buluşuyor?
Oh my god.
Rapunzel'i kurtarmaya, aha gelmiş.
Prens.
Gelmiş prens. Burada da araba mı sürüyoruz? Oyuncak araba.
Düt düt, ambulans, fire dept. Bence bunlar burada dursun, biz bir sandalyelerimizi yerleştirelim. En son karar veririz ona. Aynen, gel hayatım.
Sen bilirsin. O karar veriyor. Karar merceğimiz Feride Özdinç.
<laughs> Bu ne lan? Buna kim oturacak? Ama çocuk buna otur. <laughs>
Hayatım ben buradan kalkmam. Evet hocam. El işi mel işi yok mu hani yapacağımız?
Bak ya.
İpten ipten renkler, ipe makarna dizmeler, boncuk işlemeler. Yok mu hocam?
Var var, her şey var. Biz zaten ilk amacımız anaokulumuzda çocukların hangi alanda becerikli olduklarını öğrenmek. Ki ona göre ilerleyebilelim.
Ben ana sınıfındayken Sıla yazmayı biliyordum.
Evet, çocuklar böyle oturacak işte buraya.
Mesela sen ters otur.
İşte ben bundan bahsetmiştim.
Tam oraya normalde bir çocuk oturmayacak. Hoca buraya girecek, çocuklara bakacak.
Ben hocayım.
Tamam da senin oturmaman <laughs> gerekiyor.
Çocuklarla göz hizasında olmalısın iletişime geçmek için. Bunu sana ben mi öğreteceğim?
Tamam hayatım, şöyle oturursun.
Oturuyorum işte.
<laughs>
Yavrum zaten yetmiyor mu sayı?
bir, iki, üç, dört, beş.
Bir tanesini almıyoruz o kadar. <laughs> Tamam ayakta dururum. Yeter ki çocuklar öğrensin.
Koy.
Yeter ki boyama yapsınlar, tamam.
Evet, şu an sandalyelerimiz okey.
Bu neymiş?
Bak bakalım.
bir A sınıfı. A C D kreş.
Aa, evet bu.
Wow.
Evet, bence bu çok okey.
Bak bunları buraya yapıştıracağız işte. Bunların yerisi burası.
<laughs> Ne kadar iyi. Bir A sınıfı yapmayalım.
Evet bire geçmedik çünkü daha.
Bunu da buraya yapalım işte. Bana da bant lazım. Hayatım bunu da buraya asayım mı?
Evet evet büyüğü oraya yaz.
Ya çocuklar uyuyacak ya, uyku saati geldiğinde bu resme bakıp uykuları gelsin diye.
Wow.
Ehe. Keşke bunu buraya assaydık ya.
Yemin ederim tam bir ikizler ya.
Ben ikizler burcu muyum sence?
Değilsin.
Bunu buraya alacağım. Kanka nasıl?
İyi iyi yap.
Ay ben iyi diyorsun.
Bu çocuklar oraya bakacak. Yani bu masanın böyle dönmesi lazım.
Bence okey. Abi ne güzel oluyor. Ama bu boşluk olmuş bunda. Bunu düzgün yapıştırmamışsın Sıla.
Aa bu çok güzel. Bunu asalım lütfen. Buna bayıldım.
Aman Allah'ım.
Vallahi bayıldım.
Bunu oraya asalım.
Kaydıracak mıyız şimdi onu?
Siz bunu oraya atsanız ha.
Bunu oraya.
Evet.
Galiba bir otuz. Şu masayı döndürürsek içim çok rahatlayacak.
Eğitimle ilgili şeyleri buraya asacağız işte.
Şunu ortaya as. Büyük olduğu için.
Ben önce sana bant takayım.
Yanlara küçükleri doldur. Hayatım ama cidden bir otuz oldum şu an ben.
Hayatım bu biraz büyük basılmış.
Sen de bir kırksın şu anda.
Bu biraz büyük basılmış. Normalde böyle değiliz biz. Bana bir yardım edebilir misin? Şu sanat köşesini bir oluşturalım. Önemli, en önemli kısım burası. Çocukların sanat eğitimi.
Evet, sen sanat köşesi, ben oturma alanıyla ilgileneyim.
Bakalım kimin neye ilgisi var burada, onu anlayacağız. Abi biz bunları çok mu yukarı yapıştırıyoruz? Şöyle dursun çocuklar.
Boynu ağrıyacak çocukların.
Şöyle biraz aşağı. Şöyle tam şu çizgiden yapıştıralım. Gel.
Evet, şu an çok iyi ilerliyorsun Sıla.
Bak demiştim ben. Çok yoruldum.
Otur hayatım, dinlen biraz.
Oturuyorum zaten. Nazar değdi herhalde. A V M'ye gittik az önce Feride'yle de. Kimin kem gözü kaldıysa o gözlerini. Çok iyi oldu hayatım, bayıldım.
Değil mi? Sayılar.
Hayatım bizim alfabemizde W falan yok yani, ne bu?
Sayılar, alfabe. Sanat köşesi. Çocukların hepsine.
Çocuklara yanlış eğitim veriyoruz.
Ne?
W falan var orada.
Tamam. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, W, X, Y, Z. Kapıcı izler. Tamam bak.
Bak iki tane... Allah! Ne oldu be?
Şimdi dostum.
Burada iki öğretmenin amacı nedir? Dostlar, biri çocuklarla ilgilenirken diğeri dosyalarla ilgilenir ya.
Tamam, sen onunla mı ilgileneceksin?
Yok, çocuklarla ilgileneceğim. Sen
Ben de çocuklarla ilgilenmek istiyorum.
bölüşeceğiz hayatım, merak etme.
Dostum, ikimiz de çocuklarla ilgilenebiliriz ya.
Zaten öğretmen masamız, onu tartışıyoruz.
Ha tamam. Bence masamız sloş. Tam burası olsun. Çapraz bir şekilde çocukları gördüğümüz bir alan olsun. Çünkü önemli.
Tamam, tahtayı da şuraya koyalım.
Aynen. Ya şunu kaydıramıyor muyuz köşeye doğru? Gel bakayım.
Bak Herkülüm ya.
Oluyor mu dostum?
Oldu oldu. Tamam. Çok çekme, kablo gelecek.
Okey. Tahtayı getir. Koş. Abi çok güzel olmuyor mu?
Feride öğretmenim.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Ay abi biz anaokulu öğretmeni mi olsaydık ya?
Küçükken onu istiyordum biliyor musun? Anaokulu öğretmeni olmak isterdim.
Evet. Ama artık geçti o bizden. Aslında hala geç değil biliyor musun?
Class nasıl yazılıyordu kız?
Class iki S ile class.
Teacher one.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, nine, on.
Feride Ö. Teacher iki. Sıla Dündar.
Şey, müdürü de Ahmetcan yazsana, gence bir şok olsun.
Müdür ne demekti İngilizce?
Manager.
Biraz da kalpler çocukların dikkatini çeksin.
Evet.
Hocam bu cıvıl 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 sınıfta bu neye kara kara her şey?
Hoca sınıftakilere kendini duyurmak için. Hayatım gel çarşaflarımızı serelim. Orayı güzelleştiririz biz. Değil mi?
Cama mı koyacağız bunu?
Dediğin yere as hayatım, ben yatağı ayarlıyorum.
Anam bu ne lan?
Oh my god.
What is that?
Sloş, bu masaya bunu mu sersek ya?
Evet ya.
Çekin onu. Evet. Evet, daha güzel oldu masaya. Şimdi bunu erkek kız nasıl yapacağız? Tut şunu da ucunu düzelt.
Şunun ucunu.
Dostum, bunlar hikayeler.
Hı. Boyama kitaplarımız.
Bunlar bizim, bunlar çocukların. Bunları yere koyayım mı?
Stickerlar.
Bunları yere koyayım mı? Yoksa burada mı dursun?
Burada dursun.
Değil mi?
Buradan alacak onlar.
Buradan istediklerini alabilirler.
Aynen. Bunlar da ödüllü kitaplarımız.
<laughs> Evet, kalem yapalım bir de. Kalemlerini yerleştirelim çocukların.
Allah'ım ben çocuk olmak istiyorum.
<laughs> Çok güzeller. Bunlar yerde dursun işte.
Neyler? Onlar yerde dursun zaten.
Oyun alanı olsun onlar.
Burada bak masaya koymayacağımız hiçbir şeye masaya koyma, tamam mı?
Açayım bunları. Ya paketlerini açıyorum şu an.
Ama ben bunları dizayn ediyorum.
Bak bunları buraya koyalım işte. Burada yapsınlar.
Çocuklara ben dağıtacağım bunları.
Ha bakalım.
Buradan vereceğim. Boyama yapacağız. Yemin ederim ilkokula gittim şu an.
Çok güzel gözükmüyor mu her şey?
Kokusu bile aynı.
Benim heyecan.
Aa, renkli kalemlerimiz varmış. Keşke onlarla yazsaydık. Hemen sanatımı göstereyim ben size buralara.
Ne yapıyorsun Sıla? Onlar çıkmıyor olabilir bu arada.
Bunlar.
Tahta kalem ayol.
Heh tamam. Ay beynim uyuştu şu an. Bu arada arkadaşlar Ahmet bizim Sıla'yla kahve içtiğimizi sanıyor. Evde özel şeyler konuşacağız dedik. O da çekime gitti zaten.
Geldiğinde böyle bir manzarayla karşılaşacak.
Canım sevgilim. Seni çok seviyorum sevgilim. Lütfen bize kızma. İyi şeyler yapıyoruz biz şu an. Daha ne kadar iyi bir şey yapabiliriz. Ne yapıyorsun Sıla? Abi bunu güzel bir yere takalım. Harbi basket oynasın çocuklar. Ahmet'in du- duvarı mı dersek ya?
Yok artık.
Ya küçücük çocuk buraya nasıl basket atsın? Abi kolay olsun biraz. Ki hevesi kırılmasın basket atamayınca. Ben bunu buraya takıyorum. Bunu da böyle kapatacağız. Heh.
Ne yapıyorsun?
Erkek çocuklarına ve kız çocuklarına her şeyi dağıtabilme izni vereceğim bugün.
Şimdi şurada bir elma ağacımız var. Tabii kırmızı renk olmadığı için elmalarımız pembe. Ve burası bir anaokulu olduğu için her çocuğun farklı hayal gücü olduğu için her renk olabilir yani. Şurada lalelerimiz var, çiçeklerimiz. Burası bir yol. Burada salıncağımız ve çocuklarımız var. Oyun oynuyorlar. Burada da bir göletimiz var. Göl.
Sıloşum, hayatım çok değerli bir şey yapıyorsun. Aferin, hayatımın anlamı ama biz oyun alanını mı yerleştirsek?
Dur balonlar çizeyim bir de.
Tamam, gerçek balon şişirelim mesela, gel.
Tamam çizeceğim, dur.
Allah'ım kangiren olacağım bak, elim ayağım titriyor ha. Nasıl yani, anaokulunda böyle bir şey yoksa ben o anaokuluna gitmem kardeşim. Gel buraya bakayım Sıla.
Hayatım. Ay!
Hayır! Sıla kırarız.
Hayatımda sallanmamız lazım.
Çocuklar!
<laughs> Taşımaz mı bize?
Biri mi geldi? Hah tamam, çok korktum.
Taşı işte hayatım. Evet işte bu ya.
Evet ya, buna ben binerken bile eğleniyorum. Çocukları düşünsene.
Şu tahtayı ne güzel yapmışım ya.
<laughs>
Aman Allah'ım, bu ne bu ne bu ne?
Barbie evi.
Kız çocuğu olsam ağlardım. Bu böyle olmaz ama burada. Bu sanki düzen bozuyor. Şunu çıkaralım. Tam bunu şuraya koyayım diyorum.
Bak alıp götürme bir yer. Tam oynamaya başlayacağım. Götürüyorsun.
Sıla hatırlıyor musun? Bunu biz beraber kurduk seninle.
Evet. Tavan olmasa atmıştım.
Yemin ederim.
Biz rahat rahat hareket ediyoruz ama diyorum ki sen bir Ahmet'i mi yoklasan?
Hı. Ben.
Evet, ben yoklarsam anlar.
Telefonum aşağıda ya.
Tamam, ben yoklayayım.
Koltuğun üstünde.
Ben yoklayayım. Ben yoklayayım. Ben hallediyorum.
Sıla tuvalete gitti. Ben de seni arayayım.
Tamam.
Efendim?
Aşkım ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Eve doğru gidiyorum.
Ha biz de Sıla'yla oturuyorduk da.
Biliyorum ya aşkım.
Tamam biliyorsun da daha bitmedi ki bizim konuşmamız.
Aşkım benim zaten bir on beş yirmi dakika yolum var daha. Ya ben odamda takılırım, işlerim var ya. Siz ne yapıyorsanız yapın aşkım.
Tamam ama aşkım şöyle bir şey var. Bizim çok özel bir sohbetimiz, ikimizin kız sohbeti.
Tamam.
Ve lavaboya girdi de Sıla, o yüzden seni arayayım bir dedim ne yaptın diye de böyle bir hani aşağıda bir Mert'e falan uğra, bir arkadaşına takıl bari bir yarım saat kırk dakikaya falan gel.
Ya aşkım ben geleyim odama çıkayım takılayım ya.
Aşkım.
Siz alt katta ne yapıyorsanız yapın.
Aşkım.
Zaten üst kat alt kat farklı evler gibi aşkım.
Tamam aşkım ya, bir kere de böyle yapsan kırmasan ne olur yani.
Of.
İyi tamam, ben bir Mert'e uğrayayım, birazcık onunla sohbet ederim, sonra geçerim.
Tamam, tamam aşkım.
İyi. Hadi yarım saate bitirin ama sohbetinizi, sonra beraber bir şeyler yaparız.
Tamam.
Hadi öpüyorum, bay bay.
Hadi bay bay.
Seni seviyorum.
Ben de kalk.
Çocuklar neredeler?
Çocuklar bizi bekliyorlar hazır olmasını. Şimdi buraya çocukları getirsek sence biz burayı ayarlayabilir miyiz? Sen şuranın cezbediciliğine baksana.
Harbiden ha, iyi yap.
<laughs> Kankim balon şişirir misiniz? Please. Acele edelim. Sıla, oyun hamurlarını çıkarmadın mı?
Bak kur dediğin şeyi kuruyorum.
Oyun hamurları çıkar. Bunlar ne oğlum?
Yalnız bu vagon çıkıp duruyor, böyle olmaz, kaza yaparız.
Sıla.
Ne ne?
Vagonla uğraşıyor çocuk yarım saat sonra burada.
Hayatım çocuklar gelecek ya.
Hayatım şu hayvanların yarısını buraya atıyorum. Yarısını buraya atıyorum.
Nereye atıyorsan at.
Bar bebeklerimizi buraya atıyorum.
Ben de şunu atıyorum.
Heh. Böyle. Ama çocuklar bunların paketlerini çıkarırken uğraşacak. Makas ver bana.
İyi, benim işim var şimdi. Vallahi yoruldum bak.
Vallahi ben de yoruldum arkadaşlar. Ve siz hala kanala abone değilsiniz. Şu anda kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı yoksa gelmez.
Bir tane şarjlı matkap alabilir miyim ya?
Ben son dokunuşlar için geldim Sloş.
O son dokunuşlar mı Selim Bey? Abartmasak mı?
Evet Selim Bey.
Biraz sade olsun.
Yani biz zaten bence şu an abarttık bayağı. Farkında mısın?
Ben çocuklarla hamur oynamak istiyorum.
Küçük çocuklar. Çok dalmış. Sloş, acaba onlarla sadece şuraya bir yol mu yapsak? Giriş.
Ne yol hayatım?
Çocuklara. Oo.
Kolay gelsin.
Ben bir gidiyorum o zaman. Şunu halledip geleyim.
Hadi sen bir git. Beynim durdu inşaat malzemesi yapmakta.
Sen de o sırada son dokunuşlara bir bak hayatım. Bir eksiğimiz var mı? Bir gediğimiz var mı? Ben de şuraya bir yol yapayım.
Son dokunuşlar. Onu alırız sonra. Son dokunuşlar. Son dokunuşlar. Çöp kalmış. Son dokunuşlar.
Kanka sayıların önemi var mı? Yani değil mi Sloş?
Zaten bilmiyorlar saymayı. Öğrendikleri zaman düzeltsinler.
Aynen öyle. Bir de kankim yavaştan çocukları yukarı çağıralım mı?
Evet ya, kapı var bir de. Kapıyı kim koyduysa oraya. Bak Feride, bu inekleri minekleri yere koymuşsun. Ayağımı acıtıyor benim.
Hangileri hayatım?
Ya çekilsene Alperen. Atıyordum.
Ya yol çalışması var burada, oyun oynamak yasak. Bizim anaokuluna gelen yollar böyle. Şöyle mi yapsam buraya uzatmak yerine? Yol çalışması var. Bitti abi. Evet. Dostum bence okey. Bir kız bir erkek oturtalım. O zaman kalkıp yer değişsinler.
Oynarken kaynaşsınlar.
Okey. Bence artık sandalyeyi verirsen çocukları e, oturtmamız için.
Hocam gelsinler, vallahi vereceğim. <laughs> Çok yoruldum.
Şöyle. Evet.
Bence çok iyi oldu bu arada.
Evet. Şöyle bir gel Sıla Hanım. Gel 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 gel.
Ya kaldıracağım beni.
Açılış yapacağız. Ay çok fena oldu ama ya bu arada.
Bence bayağı iyi oldu.
Değil mi?
Evde eğitim veriyormuş gibi hissettim şu an kendimi.
<laughs> Bence de süper. Evet arkadaşlar, uzun çabalarımızın sonunda gerçekten el emeği, göz nuru A C D Kreş'e hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Gördüğünüz gibi yok yok.
Yok yok.
İstedikleri gibi oynama alanları.
Evet.
Eğer erkekler de oynamak istiyorsa bu alanda oynayabilir. Herhangi bir cinsiyetçilik yoktur. Öğretmen masamız. <laughs> Öğretmenimiz.
Ben.
Uyku alanımız. Gördüğünüz gibi gayet erkek ve kız olarak ayrılmış durumunda. Oyuncaklarımız, kreşimizin ismi, eğitim alanlarımız, alfabemiz, sayılarımız, sanat köşemiz, tahtamız ve çocuklarımızın çizim yapabilmesi için, oynayabilmesi için hamurlar, defterler, boyama kitapları.
Defterler, boyama kitapları, masal kitapları, her şey.
Sonra buraya geçiyorum. Burada da yine bir oyun alanımız bulunmakta. Gördüğünüz gibi bir tahterevalli, gördüğünüz gibi bir at <laughs> ve gördüğünüz gibi anaokuluma açılan bir yol en önemlisi. Anaokulumuza hoş geldiniz. Anaokulu çocuksuz olur mu?
Olmaz hayatım.
O zaman çocuklarımız gelsin.
Merhabalar.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Beğendin mi? Buyurun, oturabilirsiniz. Aa, <laughs> vay canına.
Merhabalar. Gelin gelin gel gel.
Ben bunu seçtim.
Tamam, nereye oturmak istersen.
Bir, bir kişi eksik. Aa, burada. <laughs>
O oyun oynamaya başladı bile.
O ne ara gitti oraya? Efendim?
Burası benim odam mı?
Evet, burada istediğin her şeyi yapabilirsin. İstediğiniz her şeyi yapabilirsiniz burada. Hoş geldiniz.
Gel şunu, gel şunu yap.
Sevdiniz mi? Gel. Ama bunu yemek yok, tamam mı? Sadece oynuyoruz.
Ben öyle yapıyorum.
Heh, al bakalım. Heh. Ay çok heyecanlı. <laughs> Ben de çok garip oldu.
O orada kuaförcülük oynamaya başladı bile. <laughs> Beğendin mi ördeği? Sarı ördek.
Beğendin mi? Fıstık. <laughs> Abi çok güzeller.
Burası senin odan mı? Öyle mi? <laughs> Sevdin mi sen burayı? Evet.
Abi kafayı yiyeceğim çok. Ben şuraya oturmak istiyorum.
Ama bunu sulu boya yapmamız lazım. Şu. Olur mu?
Şöyle benim amorsumdan bakar mısın? Çok güzel gözüküyor. Anaokulu açmış gibi hissediyorum.
Bu da senin boyama kitabın olsun. Bak.
Kolay gelsin Sıla Hanım.
Boyama yapacağız biz şimdi.
Kolay gelsin.
Sen de ister misin boyama yapmak? Bence tuvaleti geldi.
Tuvaletin mi geldi? Ne oldu? Ne yapmak istiyorsun? <laughs>
Vay canına. <laughs> Ne oldu? Böyle anlaşıyoruz.
Beğendiniz mi oyuncakları? Güzel mi?
Ne yapacaksın ondan?
Kedi pati.
Kedi pati.
Wow.
Ahmet nerede acaba ya? Hemen bakıyorum.
Bu neden çıkıyor onu anlamadım.
Ahmet Fikirtepe'deymiş bu arada şu an Sıla.
Geliyor mu yani?
Evet evet geliyor. Bitti konuşmamız dedim. beş on dakikaya burada.
Ha, kilitlemem gerekiyormuş.
Kuzu saymaya karar verdim. Bir, iki, <laughs> üç. <laughs> Ay yapma, travmalarım canlanıyorsun.
Okul zili çaldı.
Aa, teneffüs mü?
Hadi masaya oturacağız, öğretmenler geliyor.
Ya çocuklara şöyle şeyler söyleme. Ay o da oturuyor.
Hadi geçin geçin. Boyama dersi başlıyor.
<laughs> Ya Esile yiyeceğim şimdi.
Boyama dersi başlıyor. Hadi gelin.
<laughs> Hadi gel.
Boyama dersi mi?
Evet evet hadi başlıyor.
Sever misiniz boyama yapmayı?
Evet.
Evet, şimdi ben sana kalem vereyim.
Bir kalem var.
Evet.
Tamam mı? Senin adın neydi?
Burada da boyama kitabı varmış.
Emir.
Emir.
Boya bakalım.
Emir'de kalem yok ama.
Çok güzel yapmışsınız burayı.
Gerçekten mi? Beğendin mi? Sloş dedi ki çok güzel yapmışsınız burayı dedi bize.
Ya teşekkür ederiz.
Arkadaşlar yirmi dört saat anne oldum videosunda Göktuğ benleydi ama Göktuğ büyümüş <laughs> ve kreşe gidiyormuş ve kreşten korkuyormuş.
Oo.
Göktuğ.
Göktuğ iletişim, iletişime geçmek istemiyor şu an.
Sustum ben. Evet, kapalı şu an.
Tamam.
Ne zaman açık olursa istediği zaman.
Ortama alışsın, ondan sonra yanımıza gelir o bizim zaten. Çişim mi geldi?
Koş götür.
Koş.
Koş götür. <laughs>
Koş koş koş. Anneye gidelim hadi.
Koş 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 koş. Tut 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 onu kaldır.
Bekle, tut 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 tut.
<laughs> Abi bu kitaplar çok dikkatimi çekti. Bunların içinde stickerlar var.
Siz Kukuli'yi tanıyor musunuz? Hmm, ben tanımıyorum, ilk defa gördüm.
Al bakalım.
Burayı da burayı boyarım.
Boya. Sen hangisini istersin? Bak balonlar da var.
Evet, tam benim gösterdiğim seçti.
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Biz yapmış oluyoruz.
Futbolcu.
Oo, burada bir futbolcu oturuyor yanında.
Ben büyüyünce badile yazacağım.
Güzel. Nereye yapıştıralım?
Ne yapacaksın?
Badile yazacağım.
Al istediğin yere yap.
Bale mi?
Bale, bale.
Baleci olacaksın.
Böyle.
Bale.
Bale. Oo, baleci olacak.
Sen ne olacaksın?
Öyle.
Öğretmen.
Öğretmen.
Sen? Sen futbolcu, sen de mi futbolcu?
Polis.
Polis.
Polis. Kadroya baksana.
Ben büyüyünce de ben de doktor olacağım.
Futbolcu, polis, polis, futbolcu, baleci, doktor aynı zamanda ve öğretmen.
Sen şimdi doktor mu oluyorsun? Hem baleci hem doktor. Evet, evet. Evet.
Hadi bakalım. Ben burayı çok seviyorum.
Nereyi çok seviyorsun? Burası senin odan mı? Öyle mi kabul ettin? <laughs>
Bak odası olarak benimseyecek kadar beğendi çocuklar. Farkında mısınız?
Evet, iyi yapmışız.
Gel dostum.
Varız bu işte.
Her zaman. Şimdi bir kişi gelecek ziyarete bizi, biliyor musunuz?
Evet, söyledim ben, Ahmet abisi gelecek ama onun haberi yok burada olduğumuzda.
Haberiniz olsun. Evet. Allah bu kim geldi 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 koş.
Ah! Geldi.
Ee, anneme bir şey sorup gelebilir miyim?
Tabii ki de. Gel. <laughs> Bir de bana soruyor, giyeceğim ben öğretmen değilim.
Sen bu aletlerin ismini biliyor musun? <laughs> Emir ne yapıyorsun ya?
Ahmet gelmiş.
Ne?
Aşağıda.
Hayda.
Gel. Alperen git kapıyı aç.
Geldi.
Şu an Ahmet kapıda.
Aşkım merhaba, hoş geldin. Gel aşkım gel. Hiç bakma yerlere, kafanı kaldır.
Annem, annem de yok evde.
Gel aşkım gel, korkma gel. Gel ya, buraya geçebiliriz gel.
Bu ne oğlum? Kadınlar ne alaka?
Yukarı çıkıyoruz.
Canım sevgilim, seni bir yere götüreceğim.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum ya? Ya sen Sıla'yla oturuyoruz diyorsun. Aşağıda bir sürü kadın var kanka. Onlar ne alaka? Allah'ını seversen. Annem de yok evde. Annemin arkadaşları da ki bunlar oğlum.
Bizim arkadaşlarımız.
Lan ne senin arkadaş yaşında? Senin böyle arkadaşların mı var? Kaç yaşında bunlar aşkım ya? Oğlum bu ne ya?
Ben istemiyorum ya.
Artık ağlamayı bırakır mısın? Güzel bir şeye vesile olduk biz bugün. Sıla Hanım.
Efendim?
Müsait misiniz?
Tabii ki de.
Gel bana güven. Heh, kapı orası.
Ya ben kendi odama niye böyle giriyorum Alperen?
Bağırma, ses yapma bak. Çok çok sinirleniriz.
Niye oğlum?
Gel. Devam et hayatım, devam et.
Ayağımın altında ne var aşkım?
Aşkım sakin ol.
Şimdi alkışlayabiliriz. Bravo!
Lan ne alaka?
Kreşimize hoş geldin.
Siz ne yapıyorsunuz siz?
Merhabalar.
Ne?
Onun odasındasın.
Senin odan mı? Hayır benim odam burası.
<laughs>
Hayır, onun odası.
Merhaba. Boyama mı yapıyorsun?
Evet.
Köpek balığı.
Bak bu da gergedan. <laughs> Senin odan mı burası?
Bizim odam.
Evet, onların odası artık lütfen.
Benim odam ya.
Evet.
Benim olsun.
Benim odam.
Hayır benim olsun.
Girebilirsin ama benim odam.
Oh, aldı cevabını.
Ah, izin de aldın.
Bizim olsun.
Ne o senin olsun?
<laughs>
Ve Ahmet ben bu arada, merhaba.
Ama Elisa.
Senin adın ne? Elisa. Senin adın ne kız? Şşt pişt tatlış.
Ne?
Ne?
Defne.
Defne sen kimsin?
Yemin ederim beş dakikadır adını soruyorum, bana bir kere cevap vermedi bak.
Ece Nur. Senin adın ne dostum? Kim? Oo bardakçı şekli. Senin adın ne? Ben de Ahmet, memnun oldum. Benim kreş mi şimdi burası?
A C D Kreş.
Evet aşkım, sen de manager yani müdürsün.
Ya artık ben bu kreşin müdürüyüm.
Evet.
Tamam senin odan olsun Elisa ama ben müdürüm, tamam mı? Yani okullarda öğretmenler oluyor biliyorsun değil mi Elisa? Bir de öğretmenlere müdür oluyor. Okulun yöneticisi bir tane müdür oluyor.
Okul değil oğlum.
Başlamışsın ya kız işte buraya, kendine okul açmışsın.
Müdürüm.
Tamam ben halktan bir müdürüm ya, ne kendi odam kendi masa, biz koltuk sevdalısı değiliz kardeşim.
Aşkım oraya oturmak istersen diye.
Elisa, şimdi arkadaşlar benim müdür olduğumu kabullendik mi hep beraber?
Evet.
Ben bu okulun müdürü müyüm? O zaman bugün okul tatil.
<laughs>
Ben tatil ilan ediyorum. Ben küçükken hep isterdim ki müdürler bir anda tatil yapsın.
Oyun hamuru oynayalım o zaman.
Tamam hadi oyun hamuru oynayalım ama burası benim odam.
Benim.
Hayır benim odam.
Benim.
Kızım bu, bu benim duvarım.
Ya benim odam.
Ya kızım benim odam, benim odam nasıl senin?
Çocuğu sinirlendirme.
Tamam Elisa sen taş kağıt makas oynamayı biliyor musun? O zaman taş kağıt makas oynayacağız beraber.
Böyle.
Kazananın odası burası. Kim kazanırsa.
Heh, aferin, inanma ona.
Ama belki sen kazanırsın Elisa. Hadi gel bakalım. Ah!
Ah!
Kazandı.
<laughs>
<laughs> Kazandın.
Kazandım.
<laughs>
Çok güzel oldu ya.
Bravo.
E ben ne yapacağım? Ben de bir tane boyama yapayım bari.
Hadi yapalım.
Siz kaç yaşındasınız?
Ben beş.
Sen? Etti on bir. Sen?
O biber. Mısır oradaki bak.
Onlardan ister misin? Bence herkes boyamasını yaptığı için bunları açabiliriz.
Bence de.
Evet.
Burada müdür benim, tamam mı? Şunu ver. Bunu açabiliriz arkadaşlar. Gelin. Hadi hep beraber.
Gel. Hangisini istersin?
Ben.
Unicorn. Dur sana unicorn bitti. Başka var mı?
Ama içindekilerden çıkaracağız işte. Sen aldın hemen aç hadi.
Aşkım başka var mı?
Üç tane var.
Aşkım burada kaç kişiyiz biz? Niye benim okulumda?
Bölüştürmen gerekiyor.
Oyun hamuru.
Oyun hamuru da vereceğim. Bunu al bakalım. Sen hangisini istersin dostum? Bir de sen dostum.
Ben istemiyorum.
Vallahi. Biz seninle şu video bitsin, biz seninle şurada bir araba yarışı kapışalım. Ben seni yakaladım. Senin burada işin yok.
Bir tane daha var mı ondan takalım?
Kelebek çizebilir misin?
Ya abi burası gerçekten kreş gibi.
Bak burada neler varmış.
Baksana onlar orada başka görev yapıyor, ben başka.
Hangisini istersin?
Hadi sen ev çiz, ben de kelebek çizeyim o zaman, olur mu? Hadi.
Aa, oje süredim.
Ha. Elisa neyi istiyorum dedin? Oyun hamurunu mu?
Aa, teşekkür ederim. Çok güzel gözüküyorlar. <laughs> Sen git, biz saçımızı yapacağız.
Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Lan oğlum ben nasıl bir anda bu videonun içine dahil oldum ya ben.
Sürprizdi bana. Bak oyun hamurumuzu, bunu, hamurumuzu bunun içine.
Biliyorum ben onu.
Bak Elisa çok sinirlisin. Her an beni dövecekmiş gibi duruyorsun.
Ya biliyorum.
Tamam hadi yap bakalım.
Ahmet yeni kuaförüm nasıl?
Oo Defne. Defne hep Feride ablana yapıyorsun.
O da istiyormuş saçlarını taramanı.
Ben de istiyorum. Hadi gel bakayım bana da yap. Al.
Yo diyor. Teşekkür ederim.
Defne ben de istiyorum.
Ah oldu.
Merhabalar Defne Hanım. Hı, enselerimizi düzeltelim.
Çok eğlenceli değil mi? Bak ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Tamam da ama çok fazla kaptırmışsınız kendinizi.
beş dakika sonra manipüle oluyorsunuz ve hiçbir şey umurunuzda olmuyor.
Evet ben bile kızamadım hiç. Hah biraz şuralar. Şuralar alalım lütfen. Oh teşekkürler. Elisa burası benim odam.
Benim. O zaman çarpmış.
Benim. Ne?
Ona bir şeyler yap, sür.
Burası benim odam benim.
Çarpmış makas.
Şaşmaş kakas gel. Ne adı?
Elisa.
Hayır ne oynayacağız şimdi?
Çarpmış makas.
Taş kağıt makas. Hazır mısın? Bir dakika dur. E ama sen hep beni yenecek misin?
Evet.
Gelin hadi, ben de istiyorum. Ya sen her yere dallan bak.
Ben müdür demediniz mi siz bana? Hey dostum gel yarış yapacağız.
Nereye gidersek oraya geliyor. Koş. <laughs> Koş Ahmetcan.
Gel gel. Defne biz. Aman Defne.
<laughs>
Aman Defne. Oldu mu abicim hiç mi şimdi? Erkekler ruj sürer mi?
Sürer sürer.
Sürmez sürmez abicim. Evet Elisa hadi lütfen ya savun birazcık
Al bakalım.
Hadi araba sürelim biraz.
beni sen de.
Bak yenerim bu sefer ama.
Ben senin.
Bak yenerim diyorum.
Bir de buraya atayım ben.
Gel bakalım. Ne oldu? Makas ben yendim. Burası benim odam artık. Benim odam. Yürü git.
Aşkım senin Mustang de buraya gelmiş.
If you wanna see me Tokyo. If you... Huya.
Benim çift kişiliği görüyor musun? Hem erkeklerle hem kızlarla.
Ben de biraz oje alabilir miyim mümkünse acaba?
Alamazsın ya. Her şey kıskanıyor.
Elisa. Ya Elisa. Elisa bana küstü. Aha. Elisa.
Elisa gel gel.
Elisa gel gel gitme.
Gel. Bak.
Küstürdün çocuğu.
Bir tanesinden kurtulduk.
Bu benim arabam <laughs> falan demiş.
Özür dile.
Elisa senin mi benim mi?
Benim de.
Gel. Maş,
Benim de.
Ben.
Heh.
maş maat makas kim kazanırsa.
Hayır artık bizim. Otur Elisa, istediğin gibi takıl, koş. Aşkım kar yapma, yapma.
Kimin?
Kötü örnek <laughs> oluyorsun.
Bu kimin?
Ah. Bu benim abicim ama istersen senin olabilir.
Oha.
Video bitene kadar. <laughs> Ben anaokulunda da böyle şeyler yapıyordum. Abdülkerim, uçuruyorum seni tavana hazırsan.
Heh, kıskanabilirsin Ahmetcan.
Lan ne isteyeceğim şu Abdülkerim'le uyumumuza bak.
Biz bundan sonra bu kreşte Abdülkerim'le ikiliyiz ve... Abdülkerim de mi senin? Ben çok eğleniyorum.
Ama uçuyor çocuk.
Oğlum kıracaksın.
<laughs> Abdülkerim iyi misin dostum?
Ay!
Tamam kanki bundan çıkalım, vallahi başımıza bela alacağız.
Ay başım ağrıdı. Çok fena.
Diyeceğim ki müdür falan gelecek bizi kovacak ama müdür de beni git orada takıl bir şeylerde.
Hemen Sıla yap, koş. Koş.
Ne o?
Sıla da istiyor. Saç tarama.
Tara tara gel.
Aşkım yavaştan artık kapanışa geçiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Evet, Allah rızası için bir kapanış verin, bir şey yapın.
Evet.
Vallahi Elisa beni birazdan dövecek diye korkuyorum.
Ay şuradan klima vuruyor. Evet. Oh.
Elisa tek ayak üstünde bekleyeyim mi?
Evet arkadaşlar. Anaokulu videomuzun yavaş yavaş sonuna geldik.
Beni görüyor mu?
Aşkım.
Elisa bana ceza verdi de.
Evet arkadaşlar. Anaokulu videomuzun sonuna geldik.
Elisa! Benim atım.
Aşkım sus. Aşkım sus, kapatacağım.
Kıracaksın.
Ahmetcan.
Tamam tamam al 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 özür dilerim. Vallahi özür dilerim. Al kanki.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum aşkım. Ne hissediyorsun?
Bilmiyorum, mutlu hissediyorum. Normalde sinirlenmem lazımdı sanki ama mutluyum ya. Ha ben değil mi?
Ding dong'u unuttu. Hala anlamadı.
Aa, bu tarz videoların devamını istiyorsanız şu an videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Aa!
Yani bye bye.
Ding dong.